Videoma hoş geldiniz. Ben Muro. Şaka arkadaşlar, ben Furkan, şu anda şey oynuyoruz o. Haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar iyisiniz inşallah. Vallahi ben çok çok ama çok ama çok ama çok ama çok iyiyim. PUBG, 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 PUBG. Şimdi oyuncular 6 saatte bir oyuna giriyor ya. Çık çık çık. Ya bir saattir oyuna girecek. Anasını. Ne? Ne? O neydi lan? Lan ne oluyor? Lan! <laughs> Ya ne oluyor oğlum? Böyle bir vuruş yok. Lan! Ananı. Bence ben Icardi'yim anasını satayım. Çok güzel. Hele bir... Lan konuşma da. Aga lan nasıl bir vuruştu lan? Çok iyi, çok iyi. Böyle devam. Önce sen. Ben mi geleyim? Tamam, ben geleyim. Nasıl gelirim ha? Niye oynuyorsun? Elimde keleş vuran polis de sana hayrandır ha. Abi hayran, hayırdır sana? Ha bu oyundan mı çıktı? Dur. Oyundan çıktı. Gel gel. Ben mi geleyim? Bil lan haddini, haddini bil lan. Bak. İyi vurdu, iyi vurdu. Helal olsun, helal. Tamam. Nerede? Kaç. Ne? Anlamadım ne o vuruşu. Çok iyi vurdu. <laughs> Bana bakma. Bana. Bana. Kardeş. Tutmuyor ki silah. Ya kankim. Gel. Evet arkadaşlar ya onu kaçıyor. Bas. Sıkmadı ki benimkisi. Bak. Sıkmıyor. Gel. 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 Kork, korkma.
Fake. Yapmış ya. Çık lan. Çıksana. Çok iyisin. Çık. Bir daha. Tak. Bomba bomba. Bomba. O ne lan? Ya ben vuruşlarım çok garip. Ne oldu oğlum? Bir saattir en iyi vuruş yapan öndeyim. 7-6 ben öndeyim. Salak. Burası 5 senin. Ne? Lan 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 oyuncu ben öldürdüm. Ananı sikeyim. Ya vuruşlar ne lan? Vuramadım. Bak vuramadım. Ya ölsene. Lan. Sık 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 anasını satayım. Sıkmıyor sıkmıyor. Şimdi sıktı, gel bir daha. Allah. Bak beni şaşırtma. Niye kaçıyorsun? Bengisi. Ne? Öyle bir vuruş mu var? Ne? Ya ben ne yapayım ya? Ne? Öyle bir atmışım ki vuruş. Bak oyuncu çıktı lan. Ne? Niye ölmedi? Bak ben de vurdum hacı bak az az canım. Kaç kaç. Ne? Ben de vurdum da ölmedi herhalde. Kaç kaç. Ya niye vuruş çıkmıyor ki? Ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Kardeş öyle bir vuruş.
Oğlum zaten en iyi vuran benim lan, geri zekalı. Bak öyle yapma. Ne? Arkadaşlar. Öyle bir vuruş atmışım ki. Felaştaha kaydanastınız kim? Videoma like atarsanız daha fazla videolar gelir. ID 500 521 177 61 10 76. Yani arkadaşlar cidden efsane bir video çıktı. Yani hepinize çok selam olsun. Bu kim lan? Alo. Alo. Kanki efendim. Lan sen karşıdaki adam değil misin? Aynen. Hele isteğimi kabul et. İsteğimi kabul et, sonra oynarız. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Burada bu arkadaşlar bir vs atmış olduk. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.